Aşırı merak ettiğim bir yere gideceğiz. Hayatımda ilk defa hotpot deneyeceğiz. Ankara'da çok güzel bir yer varmış. Oraya geldik şimdi.
Hayatımızda ilk defa deneyeceğimiz için çok heyecanlıydık. Önce sos yapmaya başlıyorsunuz. Ben bulduğum her şeyi karıştırdım açıkçası. Değişik değişik şeyler vardı. Sonra birbirine karıştırıp tadına baktım. Sosun tadı gerçekten güzeldi. Şöyle söyleyebilirim, bu videodaki en lezzetli şey sostu. Onun dışındakiler maalesef hayal kırıklığıydı. Zaten gelen her şeyin donuk olmasından bunu anlamamız gerekiyordu aslında. Bir de etler fena değildi ama incecik ve yaprak yaprak oldukları için hiçbir şekilde doyurucu değillerdi. Deneyim olarak da daha eğlenceli bir şey bekliyordum açıkçası ama tam bir kaostu. Çünkü suyun içindeki her şey eriyordu. Noodle olmasa gerçekten aç kalkacaktım bu masadan. Yediklerimiz donuk olduğu için içleri maalesef tam pişmiyor. Burada da gördüğünüz gibi çıkarmak zorunda kalıyorum. iki üç dilim et ve birazcık noodle'dan başka hiçbir şey yiyemedim. Aşırı heves ettiğim ve heyecanlandığım bir deneyimdi aslında ama suratımdan da anlayacağınız üzere hiç mutlu ayrılmadım. Toplamda iki bin altı yüz lira ödedik ve gerçekten aç ayrıldık. Hiç kimseye önermiyorum arkadaşlar.